Suyun hayat verdiği, suya hayat veren her şeyin konuşulduğu program. Derin Mavi Sohbetler. 2 haftada bir, Çarşamba günü saat 13'te Radyo A'da. Derin Mavi Sohbetler başlıyor.
Anadolu Üniversitesi Radyosu 101.7 Radyo A'dan ve Derin Mavi Sohbetler programından herkese merhaba. Ben programcınız Oğuzhan Yılmaz. Derin Mavi Sohbetler programında bugün sürdürülebilir su ürünleri yetiştiriciliğinde ıslahın bir yönetim aracı olarak kullanımı hakkında konuşacağız. Bugünkü programımızın değerli konuğu Profesör Doktor Tülin Arslan. Kendisi Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Su Ürünleri Yetiştiriciliği Bölümü öğretim üyesi. Profesör Doktor Tülin Arslan, özel niteliklere sahip kaliteli yavru balık üretimi alanında bilimsel çalışmalar yapıyor ve su ürünleri yetiştiriciliği sektörünün sürdürülebilir gelişimine katkı sağlıyor. Derin Mavi Sohbetlere hoş geldiniz Tülin Hocam.
Hoş buldum Oğuzhan. Sizin üzerinizden özellikle programınızda bize zaman ayırdığınız ve TÜBİTAK 1004 Mükemmeliyet Merkezi programınca desteklenen TR.AQUA Gıda Arzı Güvenliği çerçevesinde su ürünlerinde yenilikçi ve sürdürülebilir uygulamalar teknoloji platformunda yer alan projelerimizi tanıtma fırsatı verdiğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Ayrıca çok değerli dinleyicilerimize selamlar, saygılarımı sunarım.
Hocam ilk sorum şu şekilde olacak. Dinleyicilerimize öncelikle küresel gıda arzı güvenliğinde su ürünleri yetiştiriciliğinin yeri hakkında bilgi verebilir misiniz?
Hepimizin bildiği gibi su ürünleri yüksek protein, omega 3 yağ asitleri ve mikrobesin içeriğiyle sağlıklı gelişim ve yaşam için gerekli temel besin öğelerini içeren önemli bir gıda kaynağıdır. Bununla birlikte Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü FAO'nun verileri, avcılık yoluyla elde edilen miktarın son 30 yıldır 90 megaton civarında sabitlendiğini ve avcılığın hızla artan dünya nüfusunun gıda arzını karşılamayacağını işaret etmektedir. OECD ve FAO'nun yaptığı değerlendirmeler ise karasal hayvanlara kıyasla sucul canlıların üretiminin daha az enerji ve tatlı su gerektirdiğini, küçük ve büyükbaş hayvan yetiştiriciliğine göre daha küçük, düşük karbon ve ayak izine sahip olduğunu, ve üretim veriminin, yani verilen yemle elde edilen et oranının yüksek olduğunu göstermektedir. Üstelik yetiştiricilik yoluyla gıda arzının karşılanması doğal türler üzerindeki av baskısını azaltacağından sucul genetik kaynakların ve ekosistemlerin korunmasını da desteklemektedir. Ayrıca alg, deniz yosunu ve bazı kabuklu türlerin yetiştiriciliği ise karbon yutakları oluşturarak iklim değişikliğiyle mücadele olanağı sunmaktadır bizlere. Dolayısıyla bu özel nitelikleri su ürünleri yetiştiriciliğini gelecek için kritik öneme sahip tarımsal bir üretim sektörü olarak öne çıkarmaktadır. Teşekkür ederim bu sorunuz için.
Ben teşekkür ederim hocam. Peki su ürünleri yetiştiriciliği sektörünün küresel gıda arzı güvenliğine katkı sunma potansiyeli nedir?
FAO'nun verilerine göre yıllık üretimi %5,3 oranında artan su ürünleri yetiştiriciliği en hızlı büyüyen gıda üretim sektörüdür. Yetiştiricilik yoluyla su ürünleri üretim miktarları da 2012 yılından itibaren avcılık yoluyla üretim miktarlarını geçmiştir ve 2030 yılına kadar da yetiştiriciliğin üretiminin iki katına çıkacağı öngörülmektedir. Ancak her geçen gün artan çevre kirliliği, etkilerini hissetmeye başladığımız bağlantılı iklim değişikliği ve doğal kaynakların sınırlılığı gibi kısıtlar tüm gıda üretim sektörlerinde olduğu gibi artan küresel arzın mevcut üretim türleri ve teknolojileriyle karşılanmasını olanaksız hale getirmektedir. Su ürünleri yetiştiriciliği sektörünün de büyümesini sürdürülebilir bir şekilde devam ettirebilmek için yoğun üretimin sebep olduğu ve biyolojik ve çevresel etkilerini minimize edecek, balık refahı ve hastalık yönetimini iyileştirecek, üretim verimini artıracak modern yenilikçi teknik ve teknolojileri küresel boyutta acilen benimsemesi ve uygulamaya koyması gerekmektedir. Bu öngörüler doğrultusunda FAO, sektörün hem küresel hem de yerel düzeyde daha sürdürülebilir ve dayanıklı hale gelmesine katkı sağlamak amacıyla sürdürülebilir su ürünleri yetiştiriciliği kılavuzu altında bir rehber hazırlamıştır. Bu rehberde su ürünleri yetiştiriciliği sektörünün gelecekte artan gıda talebine cevap verirken doğal kaynakların korunmasını ve toplumsal faydalarını artırmayı hedeflemesi gerektiğini vurgulamış.
Ve üretimde çevresel, sosyal ve ekonomik sürdürülebilirlik ilkelerini teşvik etmek amacıyla bir yol haritası çizmiştir. Ayrıca 2022 yılında artan üretimin biyolojik ve genetik çeşitlilik üzerindeki etkilerini minimize etmeyi hedefleyen gıda ve tarım için sucul genetik kaynakların korunması, sürdürülebilir kullanımı ve geliştirilmesine yönelik küresel bir eylem planı da hazırlamıştır. Bunun yanında Birleşmiş Milletler'in iklim değişikliği tehlikesine karşı küresel sosyoekonomik dayanıklılığın güçlendirilmesini hedefleyen tarafı olduğumuz Paris İklim Anlaşması kapsamında hazırlanan ve AB ülkeleriyle ülkemizin büyüme politikalarını yeniden şekillendiren Yeşil Mutabakat da tarım ve gıda üretiminde verimi yüksek, çevresel ve biyolojik etkileri düşük, tür ve tekniklere dönüşümü ana stratejilerinden biri olarak belirlemiştir. Sonuç olarak su ürünleri yetiştiriciliği sektörün artan küresel gıda arzı ve güvenliğine daha etkin bir katkı sunabilmek için üretimde daha yeşil ve sürdürülebilir üretim teknolojilerine dönüşüm yapmak zorundadır. Bu noktada ıslah, özellikle de genomik ıslah, su ürünleri yetiştiriciliği için devrim niteliğinde bir çözüm sunmaktadır. Umarım sorunuza cevap verebilmişimdir.
Teşekkür ediyorum hocam yanıtınız için. Peki sürdürülebilir su ürünleri yetiştiriciliğine ıslahın katkılarından ve projenizden bahseder misiniz?
İsterseniz öncelikle ben bir ıslahı tanımlayayım. Islah, tarımsal öneme sahip bitki ve hayvan türlerinin arzu edilen özellikleri veya performansı gösteren bireyler arasından seçilerek üretilmesi yoluyla verimi yüksek soyadlarının oluşturulması sürecidir. Genomik ıslah ise türün DNA'sının analiz edilerek arzu edilen özellikler veya performansı ortaya koymasını sağlayan genetik yapının belirlenmesi ve bu yapıya ait genetik belirteçlerin damızlık bireylerin seçiminde kullanılmasını ifade eder. Güncel biyoteknolojik gelişmelerden faydalanan bu teknoloji, türün büyüme hızını artırmaktan hastalıklara dayanıklılığını geliştirmeye, üretimin çevresel ve ekolojik etkilerini azaltmaya varan geniş bir etki alanına sahiptir. Üstelik bu etkileri Geleneksel ıslah yöntemlerine göre çok daha hızlı bir şekilde, hatta tek bir nesilde bile elde edilmesine olanak verir. Üretim verimini hızla artırma olanağı sunan bu teknolojinin karasal bitki ve hayvan türlerine göre ısı hatlarının çok daha nadir olduğu su ürünleri sektöründe yaygın olarak kullanılmaya başlaması sektöre küresel gıda arzı güvenliğinde beklenen katkıyı sunma olanağı verecektir. Ayrıca sektörün ekonomik sürdürülebilirliğine katkı sağlayacaktır. Dolayısıyla genomik ıslah daha verimli, sağlıklı ve çevre dostu bir su ürünleri yetiştiriciliği için önemli bir yönetim aracı niteliği olma özelliği taşımaktadır, niteliği taşımaktadır. Fakat öte yandan bu teknolojiden faydalanmak için yüksek kalitede genetik veri toplamak ve analiz etmek gerekmektedir. Bu iş kurulumu oldukça maliyetli, laboratuvarlara ve ciddi bir uzmanlığa ihtiyaç duyar. Bu durum ise küçük ve hatta büyük ölçekli üretim yapan işletmelerin bile bu teknolojiden kolayca faydalanmasının önünde bir engel teşkil edebilir. Bizler bu durumun Türkiye su ürünleri yetiştiriciliği sektörünün sürdürülebilir gelişimi ve küresel rekabet gücü önünde herhangi bir dezavantaj oluşturmasını istemediğimizden TR.AQUA Teknoloji Platformu içinde yürüttüğümüz projelerle bu güncel teknolojiyi sektörümüzün kullanımı için hazır hale getirmeyi amaçladık. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Biyoteknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin üstlendiği ve yürütücülüğünü yaptığım proje özelinde ise ülkemizde en fazla yetiştiriciliği yapılan deniz balığı türü olan levrekte verimli yerli soyadlarının oluşturulmasına olanak verecek genetik belirteçlere dayalı bir seçilim paneli oluşturmayı ve oluşturulan bu panel prototipini validasyonunu yapmayı hedefliyoruz. Bu panel sayesinde yetiştiricilerimiz üretim performansı en iyi yavruları elde edebilecekleri damızlık bireyleri ufak bir yüzgeç parçasından izole edilen DNA sayesinde belirleyebilecekler ve klasik ıslah yöntemleriyle uzun vadede elde edebilecekleri verim artışına hızlıca ulaşabileceklerdir. Proje kapsamında ayrıca ülkemiz doğal levrek stoklarına ait genom ve performans bilgilerini içeren ulusal bir veri tabanı oluşturmayı hedefliyoruz ve bu veri tabanını hem yetiştiricilerimizin hem de araştırmacıların hizmetine açmayı planlıyoruz. Bunlara ilaveten kontrollü üretimde kullanılmak ve yüksek verimli erkek damızlıklardan uzun süre faydalanabilmek amacıyla kısa ve uzun süreli sperm muhafazası gibi in vitro üreme tekniklerinde projemiz kapsamında gerçekleştirmeyi hedefliyoruz Oğuzhan. Çok teşekkür ediyorum soruların için, projelerimizi anlatmak için bize fırsat verdiğiniz için size ve tüm yayın ekibinize teşekkür ederim tekrar.
Biz teşekkür ederiz hocam. Derin Mavi Sohbetler programının bu bölümünde sürdürülebilir su ürünleri yetiştiriciliğinde ıslahın bir yöntem aracı olarak kullanımı konusu hakkında konuştuk. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden Profesör Doktor Tülin Arslan'a değerli bilgi ve paylaşımları için teşekkür ediyoruz. Hocamızla su ürünleri yetiştiriciliği sektörünün geleceğimiz için neden kritik bir gıda üretim sektörü olduğunu konuştuk. Ayrıca sektörün geleceğini etkileyecek yönlendirici küresel politika ve stratejilerden, hocamızın projesinden ve genomik ıslahın sektörün sürdürülebilir gelişimini destekleyecek önemli bir yönetim aracı olduğundan bahsettik. Derin Mavi Sohbetler programının bugünkü bölümünün sonuna geldik. Bizi dinleyen herkese teşekkür ederiz. Bir sonraki programımızda yeniden Radyo A'da buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Derin Mavi Sohbetler sona erdi. Suyun hayat verdiği, suya hayat veren her şeyin konuşulduğu program. Derin Mavi Sohbetler. 2 haftada bir Çarşamba günü saat 13'te Radyo A'da.